Pandemi sürecinde hayatımıza giren uzaktan çalışma yöntemi dünyanın birçok yerinde kalıcı hale geldi. Çünkü evden çalışmak, trafikte geçirilen zamandan kurtulmak gibi birçok avantajı da beraberinde getiriyor. Peki evde çalışanlar ekstra kalan bu zamanı nasıl değerlendiriyor? Bu konuyla ilgili bir araştırma yapıldı. Gelin bakalım sonuçlarına.
Evden çalışmak çok güzel, çok keyifli. Pijamayla da olsa işlerimi halledip öğle tatilimi keyifli yapabiliyordum.
Uzaktan çalışmanın güzelliği bu. Hem dinlenebiliyorsunuz, hem çalışabiliyorsunuz.
Kişisel bakım, spor, hobi.
Tabii bunları da yapıyorsunuz. Tabii şu an kiloma bakmayın. <laughs>
Evden çalışanlar trafikte zaman kaybetmiyor. Peki o zamanı nasıl değerlendiriyor?
Uzaktan çalışma uygulaması özellikle büyük şehirlerde, metropollerde daha çok tercih ediliyor. Çünkü yoğun trafikten dolayı işe gidiş ve işten dönüş süresi 4-5 saati kadar bulabiliyor. İşte böylesine önemli bir zaman dilimi de çalışana kalıyor.
Stanford Üniversitesi çalışanların bu zamanı nasıl değerlendirdiğini inceledi. Kadınların ev işi, erkeklerin ise egzersiz yapıp çocukla ilgilendiği ortaya çıktı. Biz de Türkiye'deki durumu inceledik.
Kendimize de vakit ayırabiliyoruz. Ev işlerini de birlikte yapabiliyoruz.
Avantajları trafikte zaman harcamamış olmam. Kendime ayırdığım sürede daha fazla oldu.
Çocuğu olan anneler için biraz daha pratik olabilir.
Çalışanların en çok şikayet ettiği noktalardan birisi de mesai saatinin dışında serbest bir zamanın kalmaması. Bundan dolayı birçok çalışan spor yapmaktan uzaklaşıyor. Ancak uzaktan çalışanlar mesai saati içerisinde hem evde hem de dışarıda rahat bir şekilde spor yapabiliyor.
İşten önce her zaman spor yapıyorum. Ofise geldiğim günler bunu yapamıyorum.
Yol süresi çekmiyoruz. Evin diğer işleri <laughs> gibi öğle saatlerinde arasında.